TARİHTEN kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Kuruluş Osman dizisindeki karakterlerin tarihteki yerlerini anlatmaya çalışacağız. Osman Gazi. Osman Gazi bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu ve beyliğin ilk padişahı olan Türk hükümdardır. Dedesi Süleyman Şah, büyükannesi Hayme Hatun, babası Ertuğrul Gazi ve annesi Halime Hanım'dır. bin iki yüz doksan dokuz yılında Uç Bey'i olmaktan çıkıp Söğüt ve Domaniç'te Osmanlı Beyliğini kurmuştur. Sonrasında bağımsızlığını ilan etmiştir. Moğol istilalarından kaçan bazı Türkmen topluluklarının beyliğine sığınması ile siyasi ve askeri gücü artmıştır. Çöküş döneminde bulunan Doğu Roma İmparatorluğu'ndaki karışıklıkların da etkisiyle kısa sürede Anadolu ve Doğu Roma'nın hakimi durumuna gelmiştir. Bala Hatun. Tam olarak ne zaman doğduğu bilinmeyen Bala Hatun on üçüncü yüzyılda yaşamıştır. Osman Gazi'nin ikinci eşi Şeyh Edebali'nin kızı ve Alaaddin Paşa'nın annesidir. Osman Gazi bin iki yüz seksen dokuz yılı civarlarında Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun ile ikinci evliliğini yaparak güç kazanmıştır. Bala Hatun'un mezarı Bilecik'te bulunmaktadır. Moğol komutanı Balgay, Cengiz Han'ın torunu Hulagu Han'ın kardeşidir. Komutan Balgay Türklerin baş düşmanlarından biridir. Orta Asya'dan beri katliamlara neden olan Moğollar sınırları aşıp Anadolu'ya kadar gelir. Zayıflamış iktidarlara hüküm sürmeyi hedefleyen Moğollar bu topraklara göz diker. Tekfurların oyunlarıyla ilerlemeyi düşünen komutan Balgay karşısında Osman Bey'i bulur. Bamsı Beyrek. Bamsı Beyrek Dede Korkut hikayelerinde Türk, Azerbaycan ve bazı Altay efsaneleri ile masallarında bahsedilen Türk kahraman. Bey Böyrek, Bay Buğra gibi adlarla da bilinmektedir. Atının adı Dengiboz veya Bengiboz'dur. Bamsı Beyrek hikayelerdeki ana karakter olan Salur Kazan'ın en yakın arkadaşıdır. Ayrıca tüm Oğuz beyleri içinde en yakışıklı dört kişiden biridir. Bamsı Beyrek'in adına Dede Korkut hikayeleri dışında da rastlanır. Dündar Bey. Dündar Bey Süleyman Şah'ın oğlu, Ertuğrul Gazi'nin kardeşi ve Osman Gazi'nin amcası. doksan yaşına yakınken Osman Gazi tarafından bizzat öldürülmüştür ve bu olay Osmanlı İmparatorluğu'ndaki kardeş katlinin başlangıcıdır. Son dönem Osmanlı tarihçilerinden Hayrullah Efendi ise olayı şöyle anlatmıştır. Dündar Bey ile Osman Gazi arasında bir çekişme olduğunu ve Dündar Bey'in Osman Gazi'nin beyliğini istemeyerek kabullendiğini ve sürekli Osman aleyhine çalıştığını, hatta Bilecik Tekfuru ile anlaşarak Osman'a suikast tertip ettirdiğini ve bu sebepten ötürü affı kabul edilemeyerek Dündar Bey'in öldürüldüğünü belirtir.
Alişar Bey. Alişar Bey Germiyanoğlu Beyliği'nin başıdır ve Kütahya Bey'i olarak bilinir. Kütahya bölgesine hakim olan Germiyanoğulları ile Kayıların yakın dostluğu vardır. Ancak Alişar Bey kurnaz bir adamdır. Osman Bey Bal Hatun'u kendisine istemesi için Alişar Bey'i gönderir. Ama Alişar Bey Bal Hatun'u kendisine ister ancak alamaz. Samsa Çavuş. Samsa Çavuş Ertuğrul Gazi ve Osman Gazi'nin silah arkadaşı. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda hizmeti geçmiş şahsiyetlerdendir. Doğum yeri ve tarihi bilinmemektedir. Osmanlı Devleti'nde çavuş unvanını kullanan ilk kişidir. Zöhre Hatun. Zöhre Hatun, Kuruluş Osman dizisinde Osman Gazi'nin amcası Dündar Bey'in eşidir. Ancak tarihi kaynaklarda Zöhre Hatun hakkında bir bilgi bulunmuyor. Prenses Sofia. Kuruluş Osman dizisinin dikkat çeken karakterlerinden biri Prenses Sofya'dır. Yannis'in kızı olan Prenses Sofia, Osman Bey'in en önemli düşmanlarından biridir. Yaptığı düşmanlıkla dikkatleri çeken Prenses Sofya'nın gerçekte yaşayıp yaşamadığı ise merak konusu. Ancak tarihi kaynaklara bakıldığında Prenses Sofia hakkında sağlıklı bir bilgiye ulaşılamamaktadır. Gündüz Alp. Gündüz Alp Osmanlı Beyliği'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin soyundan olup çeşitli kaynaklara göre Ertuğrul Gazi'nin babası veya oğludur. Eskişehir'de Sancak Beyliği yapan Gündüz Alp, Bizans ile yapılan hemen hemen her savaşa katıldı. Fakat İnegöl'ün alınışı sırasında şehit düştü. Şeyh Edebali. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında yaşamış bir İslam ilahiyatçısı, din bilgini, Ahi Şeyhi, Osman Gazi'nin kayınbabası ve hocası, Osmanlı Devleti'nin fikir babası. bin iki yüz altı yılında doğduğu tahmin edilmektedir. bin üç yüz yirmi altıda yüz yirmi yaşlarında Bilecik'te vefat etmiş, dergahının zikir odasına gömülmüştür. Boran Alp. Kuruluş Osman dizisinde Boran, Osman Bey'in yakın arkadaşı ve sevdiği bir alptir. Osman Bey'in emriyle canını verebilecek sadık bir asker ve sırtını Osman Bey'e dayadığı zaman ölümden korkmayan bir yiğittir Boran. Kayı Obası'nın sevilen alplerinden biri olan Boran hakkında tarihi kaynaklarda bir bilgi bulunmamaktadır. Sungur Tekin. Süleyman Şah'ın dört oğlundan en büyüğüdür. Önceleri öldüğü sanılan Sungur Tekin, Selçuklu Devleti adına Ogeday'ın ordusuna sızmış ve oradan bilgiler aktaran bir kişidir. Tarihte Sungur Tekin hakkında fazla bir bilgi bulunmamaktadır. Abdurrahman Gazi. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük hizmetleri geçmiş bir kumandan, Aydos Kalesi'nin fatihidir. Doğum tarihi ve yeri bilinmemektedir. Ertuğrul Gazi zamanında başlayan devlet hizmetini Osman Gazi ve oğlu Orhan Gazi devirlerinde de devam ettirmiştir. Selcan Hatun. Diriliş Ertuğrul dizisinde Selcan Hatun, Süleyman Şah'ın oğlu Gündoğdu'nun eşidir. Tarihi kaynaklarda Selcan Hatun hakkında bir bilgi bulunmamaktadır. Aygül Hatun. Ertuğrul Bey'in kardeşi Dündar Bey'in kızıdır. Annesi Zöhre Hatun'dur. Batur adında bir abisi vardır. Çocukluktan beri Ertuğrul Bey'in oğlu Osman Bey'e aşık olan Aygül, Ertuğrul Bey'in amcasının kızıdır. Tarihi kaynaklarda Aygül Hatun hakkında bir bilgi bulunmamaktadır.
Konur Alp, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda hizmeti geçen ilk Türk kumandanlarındandır. Osman Gazi bin üç yüz yılından itibaren Bizanslılara karşı mücadeleye girişince yanında Akçakoca, Samsa Çavuş, Aykut Alp ve Abdurrahman Gazi gibi silah arkadaşları ile birlikte Konur Alp de bulunuyordu. Komutan Böke, diğer ismiyle Arık Böke, Moğol İmparatoru Cengiz Han'ın oğullarından Tuluy Han'ın oğludur. Büyük Han Möngke'nin ölümünün ardından kardeşleri Kubilay ve Hülagü seferde oldukları için kısa bir süre tahta çıkmıştır. Bahadır Bey, Kuruluş Osman dizisinde Dündar Bey'in oğlu Süleyman Şah'ın torunudur. Bahadır Bey hakkında tarihi kaynaklarda bir bilgi bulunmamaktadır. Efendi Yannis, Prenses Sofya'nın babasıdır. En önemli amacı Şeyh Edebali'de bulunan kutsal emanetleri geri almaktır. Tarihi kaynaklarda araştırma yaptığımızda Efendi Yannis hakkında bir bilgiye ulaşılamamaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olmak ister misiniz?